Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mini ekler ve profiterol hazırladım. Aynı hamurdan iki ayrı lezzet hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak tenceremize 100 gram tereyağı ve margarini alalım. Bir su bardağı su ekleyelim ve yağımız eriyene kadar karıştıralım. Bir çimcik tuz ekleyelim ve karıştıralım. Yağımız eridikten sonra bir su bardağı un ekleyelim ve hızlı hızlı karıştıralım. Bakın hamurumuz çok güzel oldu ve hamur toparlandıktan sonra 2 dakika daha pişirip ocağın altını kapatıp soğumayı bırakalım. Biz bu arada kremamızı hazırlayalım. Tenceremize 50 gram tereyağı veya margarini alalım. Üzerine 4 yemek kaşığı un ekleyelim. Ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra üzerine 3 su bardağı süt, bir yumurta sarısı ekleyelim ve hızlı bir şekilde karıştıralım. Ve bir su bardağı şeker de ekleyelim ve karıştıralım. Koyulaşınca bir paket vanilya, 50 gram beyaz çikolata ekleyelim ve çikolatamız eriyene kadar karıştıralım. Kremamız hazır, onu da soğumaya alalım. Şimdi hamurumuza geçelim. Hamurumuz ılıdı ve yavaş yavaş 4 yumurtamızı ekleyelim ve karıştıralım.
Hepsini kattıktan sonra çırpalım. Bakın hamurumuz bu şekilde olmalı. Bir sıkma poşetine ekleyelim. Yağlı kar serdiğim tepsimize uzunlamasına dizelim. Ben minik minik yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi yapın. Daha sonra fırına yollayabiliriz. Ve ikinci tepsimizi de profiterol olarak hazırlıyorum. Videoda gördüğünüz gibi tepsim doldu. Onu da yollayalım. Fırınımıza 180 derecede 15 dakika, daha sonra 200 dereceye alalım. Ve kontrollü şekilde 5 dakika daha pişirelim ve fırından alalım. Bakın harika oldular. Soğumasını bekleyelim. Ve sonra eklerimiz soğurken biz de üzerine çikolata ganajımızı hazırlayalım. Tavamıza bir paket sıvı krema ekleyelim. 50 gram beyaz çikolata, Aynı şekilde bir de çikolatalı hazırlayalım. Eridikten sonra başka kaba alalım. Ve eklerimizi keselim. Bakın ortası harika pişmiş. Ortasına kremamızı ekleyelim. Tüm ekler bitince çikolata ganajımıza batırıp servis tabağına alalım. Üzerine fıstıkla süsleyelim. Profiterolü de aynı şekilde hazırlayalım.
Onu da servis tabağına alalım. Üzerine hazır çikolata sosu ekleyelim. Ve üzerine fıstık da süsleyelim. Size iki ayrı lezzet hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.